Septemar'ın değerleriyle benim bireysel değerlerim çok uyuşuyor. Ya bu, o yüzden burada e, çalışmak benim için gerçekten gurur verici. Septemar'da on beşinci yıl, yani duymak bile ayrı bir keyifli. İnşallah hep birlikte tüm aile nice on beş senelere diliyorum.
Septemar'da yaklaşık on bir yıldan beri çalışıyorum. İsmim Abdullah Ayaz. Bizim işte başarı önemlidir. Başarının da en büyük şeyi müşteri memnuniyeti. Tecrübe bu işin en büyük kaynağıdır. Bizdeki ustalar çok eski ustalar var. sekiz yıllık, on yıllık, on bir yıllık, yedi yıllık. O yüzden başarının sırrı biraz da hep beraber olmak, birbirimizi tanımak. İnşallah daha on beş lira, nice on beş lira, kırk beş lira, elli beş lira inşallah.
beş senedir bu firmada çalışmaktayım yaklaşık. Ee, ofisin sanırım en genç ve en eski elemanıyım. Septemar benim ilk ofis tecrübem diyebilirim. Daha öncesinde imalatta bulunmuştum, çalışmıştım. Ee, burası bende bir aidiyet duygusu oluşturdu. Bir aile ortamı vardı burada. Zaten Korkut Bey de sürekli şey diyordu, hani bir toplantıya oturduğumuzda burası bizim hepimizin şirketi, beraber kazanacağız diyordu. Hani e, bu beni çok etkilemişti. Bunun dışında Korkut Bey şunu söylemişti. E, biz burada ülkemizi en iyi şekilde temsil edeceğiz. Bu bende bir amaç duygusu edindirdi ve motivasyon oluşturdu. Benim amacım burada ülkemi en iyi şekilde dünyada şirketimle birlikte temsil etmek.
Aşağı yukarı kuruluş aşamasından beri buradayım. Septemar'da çalışmak benim için bir iftihar, bir gurur meselesi. Çünkü temelinden beri çalışıyorum. Bu şirketin bu hale gelmesinde büyük emeğimiz var diye düşünüyorum. Septemar'ın on beşinci yılı bayağı bir uzun bir süre. Bu piyasada kalmak da kolay değil. Piyasada da tanındık. İftihar ediyorum, seviniyorum. Çünkü aşağı yukarı yüz yüz elli kişiye e, ekmek kapısı.
Buraya ilk taşındığımızdan beridir ben buradayım. Her zerresinde varım. Şu hale gelmesinde gerçekten e, yani gururluyuz. Hatta şu anda e, duygulandım, öyle diyebilirim. Bu kadar kısa süre içerisinde şirketin bu noktaya gelmesi gerçekten gurur verici bir şey. Yani hem kendi arkadaşlarım açısından, hem kendi açımdan, hem Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin açısından yapmış olduğumuz ihracat için her noktasında güzel bir şey. Yani çok da duygulandım gerçekten.
Vernik atıyoruz, boya atıyoruz. Yani son cila işi bizde. Elimizden geldiği kadar pürüzlü çıkmamasına dikkat ediyoruz. Yani e, rutuşuna, ince tedavi rutuşlarına falan bakıyoruz. Onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Nice on beşli yıllara, otuzlu yıllara, kırk beşli yıllara.
Burası bir senelikti ben buraya girdiğimde. Ben on dört senelik oldum. Şirkette Septemar'da on beşinci senesini doldurdu. Patron işçi işesi yok bizde. Zaten Korkut Bey'in kişiliğinde de yok zaten öyle bir şey. Bir arkadaş gibiyiz. Her gün yeni bir şey öğrenebiliyorsun. Şu anda bile öğreniyorum. Standart bir iş yapmıyoruz. Her yaptığımız tekne ayrı bir detayı var. Ayrı bir projesi var. Yani her teknede ayrı bir iş öğreniyoruz zaten biz.
on iki yıl aşkın süredir Septemar'dayım. Çeşitli bölümlerde, aşamalarda, teknede, imalatta, montajda çalıştık. Aşama aşama. Şimdi üretim sorumlusuyum. yirmi civarında arkadaşım var üretimde. Ön imalattan gelen mobilyalar burada üretimde biz topluyoruz. Çok stresli günlerimiz oldu. Özellikle e, yıl sonu tekne teslimlerinde stresli zamanlarımız oluyor. Onlar e, bizim için heyecanlı, unutulmaz anlar diyeyim ben size. Septemar e, da bir parçası olmaktan gerçekten e, mutluyum. Burası bir iş yerinden ziyade bir aile ortamı gibi. Ee, sabah kalktığım zaman işe gelmekten hakikaten gurur duyuyorum, mutlu oluyorum.
Septemar bana tecrübe olarak daha çok şeyler kattı. Daha da çok aileler görmüştüm ama bu biraz daha farklı. Ortamı çok sevdim. İnsanlar çok iyi. Burada olmaktan çok mutluyum. Septemar ailesine teşekkür ederim. Beni içine aldığı için. Nice mutlu seneler inşallah.
Kaliteye önem verdiği kadar da yani işini düzgün yapan insanların da değerini veriyor ya, açıkça söyleyeyim yani. İnsana değer verildiği için insanlar mutlu. Güven veriyor her şeyden önce, güven var yani. Mutluyum, emekliyim. Beni patronumuz bırakmak istemediler sağ olsunlar. Ee, ben de zaten çalışırsam burada çalışırım. Başka yerde çalışmak istemem yani, açık söyleyeyim yani.
İsmim Yusuf Emiroğlu. Temizlik. Buraları temizliyorum. Bazen ustalara yardım yardım ediyorum bazen. Sabah sekizde burada oluyor. Önce tuvaletleri yıkıyor. Ondan sonra buraları temizliyor. Herkesi seviyorum ya.
Genelde bizim yaptığımız işlerde simetri çok önemli. Karşıdan baktığımız zaman işin düzgün durması, e, kaliteli görünmesi. Yani bunları göstermesi lazım bizim yaptığımız işlerde. Septemar bence çok güzel bir yer çalışma açısından. Gerektiği kadar ilgileniyorlar da. Biz de elimizden geldiğince Septemar'da bulunmaktan mutluluk duyacağız yani inşallah.
Bizi etkileyen burada kaynaşma, dürüstlük, hep birbirimizi severek çalışıyoruz. Yıl dönümlerinde güzel bizim patronumuz gelir bize sucuk partisi yapar, hiç böyle şey yapmadan bir kar yağmasın yani. Kar yağdı mı hemen bir bakmışsın yemekleri iptal eder. Böyle bunlar çok sevindirici şeyler.
Vallahi öncelikle e, tebrik ediyorum hepimizi. E, daha nice on beş yıllara diliyorum. Mutluluk veriyor böyle bir şirketin e, ve bu şekilde büyümesi de bizi mutlu ediyor ayrıca. Çünkü her geçen gün büyüyoruz, işi olarak, e, arkadaş olarak da büyüyoruz. E, mutluluk verici, yani kıvanç duyuyoruz.
Septemar'ın on beş yıllık serüvenin ben bir buçuk yılında buradaydım. Her gün sabah kalktığımda yeni bir heyecanla uyandım diyebilirim. Çünkü beynim dinç olduğu için sanki bir buçuk değil de ben de on beş senedir buradaymışım gibi bir şey izlenim sergiliyor olabilirim. Diğer çalıştığım yerlere göre ortam daha aile. Ee, evet fabrika ama fabrika kendi içinde şeyi kaybetmemiş. Ee, insanlar birbirleriyle konuşuyorlar, iletişim kuruyorlar. Aileleriyle konuşuyorlar, iletişim kuruyorlar. Sanki evimizde gibiyiz aslında. Ben evimde uyanıyorum ve evime geliyorum. Sonra tekrar evime uyumaya gidiyormuşum gibi bir hissiyat.
Büyük hedeflerimiz var. on beş yılda zaten bunun bir büyük bir kısmı başarılmış durumda. Bundan sonraki aşamalarda da hani buranın bir temel taşlarından birisi olarak içinde yer almak benim için de çok önemli. İnşallah güzel işler başaracağız.